Hazreti Hüseyin'in Mekke'ye geçtiğini duyanlar Hazreti Hüseyin'e mektuplar göndermeye başladılar. Gel başımıza geç, Basra'dan, Bağdat'tan, Küfe'den mektuplar, on binlerce mektup. Gel başımıza geç, halifemiz ol, biz Yezid'e beyat etmek istemiyoruz. Cuma namazı kılamıyoruz, bayram namazı kılamıyoruz. Gel başımıza geç, halifemiz ol, sana beyat etmeye hazırız. On binlerce mektup. Hazreti Hüseyin bu on binlerce mektuba kandı, inandı ve istişare ettiği istisnasız herkes kendisine gitme. Bu adamlar kalleş, babanız arkasından vurdular, abine kalleşlik ettiler, sana da bunu yaparlar, sakın gitme dediği halde Allah ondan razı olsun. Hazreti Hüseyin Efendimiz kafasına koyduğunu yapan bir kişiliğe sahip. Hazreti Hasan'la çok kişilik yapı olarak birbirlerinden çok farklılar. Kafasına koydu, ben gideceğim dedi. Benim için orada ölmekle Medine'de ölmek arasında hiçbir fark yok. Ve gitti. Fakat gittiğinde Kerbela'ya yaklaştığında o orduyu karşısında görünce, kendisine mektup yazanları da onların arasında görünce, bakın nasıl bir tepki verdi, size buradan okuyayım. Eğer sözünüzde durmaz, ahdinizi bozup beyatimi boynunuzdan atarsanız, yemin olsun ki bu sizden beklenmeyen bir hareket değildir. Siz bunu daha önce de babama, kardeşime ve amcamın oğlu Müslim bin Akil'e yaptım, yapmıştınız. Aldanmış kişi size aldanmış olandır. Orada fark ediyor Hazreti Hüseyin. Aldatıldığını orada fark ediyor ve o Kerbela üzerine yaptığımız derslerde bu şeyden bahsetmiştim detaylı olarak. Orada hakikati görüyor Hazreti Hüseyin ve gerek bizim kaynaklarımızda gerek Şiilerin kaynaklarında geçtiği üzere karşı tarafa Hazreti Hüseyin üç teklif götürüyor. Bir, beni ve yanımdakileri bırakın geri gidelim. Benim bir hilafet iddiam, beyat meyat böyle bir iddiam yoktur. Bırakın geri gidelim. İki, bunu yapmazsanız benim yanımda getirdiğim çoluk çocuk kadınlar var. Bunları geri gönderin. Bırakın geri gitsinler. Beni de bir sınır boyuna gönderin. Orada cihad edeyim. Orada hayatım orada geçsin. Belki Allah bana orada bir şehadet nasip eder. Bunu da kabul etmezseniz yanımdakileri geri gönderin, dokunmayın onlara. Beni de Yezid'e gönderin. Elimi onun elinin üstüne koyup onunla konuşayım.
Şii kaynaklarda dahi bizzat bu üç şart aynen bu netlikte anlatılır. Hazreti Hüseyin şöyle kıyam etti, zulme karşı böyle ayaklandı, isyan etti, şöyle oldu, böyle oldu. Arkadaşlar bu işin propaganda kısmıdır. Bu bir kara propagandadır. Bu Hazreti Hüseyin'in hareketinin istismarıdır. Başka bir şey değil. Fakat karşı taraf bunu kabul etmedi. Ve bildiğiniz hadise, fecaat yaşandı.